The year just started and right now I'm looking for cribs overseas.
Tüfeğin modeli ee, şu. Tüfeğimin modeli şey arkadaşlar, e, Six Hour e, Rattler L T, L T dediğimiz şey. Six Hour Rattler L T. E, bu tabi şey oluyor. Kısaltabiliyorsun bu şekilde ve bir durum olduğundan uzat, uzatabiliyorsun direkt. E, ondan sonra benim kayışım Ferro Concepts. Benim arkadaş var ya, e, Navy SEAL takım, altıncı takımdan. Onun şahsi e, kayışıydı, bana hediye etti. Ferro Concept çok güzel. Işığım şey, e, Cloud Defensive. Onlar e, bana ışığımı şey ayarladı. Çok güzel. Tabi burada şey var, Steiner D-Ball lazer cihazı var burada gece için. E, Aimpoint, sadece kırmızı nokta var burada arkadaşlar. Hoşuma gidiyor. Aimpoint çok seviyorum ben. Kırmızı nokta direkt şey. Ve e, kalibresi üç yüz Blackout dediğimiz, Türkçesini bilmiyorum. Ama üç yüz işte, bu çok iyi. Mermiler de, yani mühimmat da ses hızından e, daha yavaş e, giden mühimmat. Bir şey olsa. Al. Evet. Ses hızından daha yavaş giden mühimmat. Savunma mühimmatı. otuzluk koymadım, yirmilik koydum bilerek. otuzluk da var bende. yirmilik işimi görüyor evde, kısa, daha da hafif. Ee, şurada el durdurma var. Bunu buraya koymamın sebebi hani bir aniden bir şey olduğu zaman böyle elimle yanlışlıkla susturucuyu tutmayayım. Genelde sıcak oluyor. Ee, sıcak o susturucuyu tutmayayım. Direkt şuraya koyuyorum. Elimi durduruyor. Bu şekilde. Ve ergonomisi güzel benim için. Çünkü ben bu silahı bu şekilde tuttuğum zaman hem ışığa uzanabiliyorum buradan. Parmağımla direkt ışığı açabiliyorum. Bu olmasa zaten şurada ışığı açabiliyorum. Ve burada lazerime aktivite edebiliyorum, lazerime. Bu şekilde. Ve susturucum da Q diye bir şirket. Trash Panda diye bir e, susturucu. Çok güzel ve sessiz bir e, alet. Bu kadar. Ve tabii her zamanki gibi hazır geziyoruz. Hazır olmadan olmaz arkadaşlar. Sadece güvenliği kaldır ve tetiğe bas. Benim ev, ev güvenlik muhabbeti bu. Ve çok iyi, çok da güzel bir alet. Ee, Ya fiyat olarak ben size söyleyeyim fiyatını arkadaşlar. Şimdi sadece tüfeğin fiyatı, tamam mı? Sadece tüfeğin fiyatı e, iki bin altı yüz elli dolar. Bir de vergi falan veriyorsun. iki bin yedi yüzü geçiyor. İşte iki bin yedi yüz dolara bu tüfeği alıyorsun. Sadece tüfek. Ondan sonra şu parçasız geliyor bu arada. Bu eklemeyi sen koyuyorsun. yüz elli dolar da şu brace'e ver-, veriyorsun. Stock brace hangisiyse. E, Aimpoint'te şuna da bir beş yüz dolar para harcıyorsun. Dedim tüfek iki bin yedi yüz dolar vergiyle beraber. yüz elli, iki bin sekiz yüz elli oldu. Kayış da yüz dolar veriyorsun. iki bin dokuz yüz elli, hadi üç bin dolar diyelim. üç bin dolar. Aimpoint yani Red Dot, o da beş yüz dolar. üç bin beş yüz dolar. Şu D-Ball dediğimiz bu lazer, bu da işte iki bin beş yüz dolar civarı. üç bin beş yüzdü. Alsın o oldu altı bin dolar değil mi? altı bin dolar oldu. Ee, susturucu da bin dolar. yedi bin dolar. Bu, e, ışık da dört yüz dolar falan. yedi bin, yedi bin beş yüz dolar diyebiliriz işte. Bu alet. Olduğu gibi yedi bin beş yüz dolarlık bir alet. Mühimmatı da saymıyoruz. Bu kadar. Aleyküm selam Doktus. Hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz bu arada. Ya ben arkadaşlar ev güvenliğim bak. Bu alet benim evimin güvenliği için. Bu ne demektir? Kendi güvenliğim. Yanımda olan bir alet. Bunda ucuz gitmem yani. Ucuz derken her şey pahalılık değil, her şey fiyat değil de bunda istediğim şeyleri bilerek silahlarım, silahıma taktım. Çünkü güvendiğim şeyler bunlar. Yani, e, kendi güvenliğim olan şeyler için ucuz gitmek, ucuz yapmayı sevmiyorum. Çünkü onlar hayatımı koruyacak şeyde ucuza kaçmayı sevmiyorum. Ay polis memurluğu yaparken mühimmat sağlıyorlar mıydı? Tabii tabii. Polislere yani onlar versin. Yani bir, bir zahmet mühimmatlarımızı da versinler. Ee, iki yüz kırk beş bin T L mi lan bu silah? Fiyatı ona mı geliyor? Hemen hesaplamışsınız. <laughs> iki yüz kırk beş bin T L. Vay anasını satayım. Vay vay vay. Bak dediğim gibi geçen yayında söyledim arkadaşlar. Sig Sauer'a gittim. Fabrika, e, fabrikasına. Sig Sauer'ın fabrikasına gittik abi. Yani anlatamam abi. Böyle aşmışlar. Adamlar aşmış. Aşmış aşmış arkadaşlar. Yani e, inanamıyorum yani. Çok iyi.